Bugün bugün bu kanalın en sevilen içeriği. En sevilen içeriği ve artık ben sıkıldım, siz sıkılmadınız. Ve bugün bu seriye hiç almadığım bir konuk. Sayın Berke Kaya. Sayın Berke Kaya burada. Sayın Sayın Berke Kale ile birlikte. Bence aynı zamanda bu kanalın en sevilen konuğu. Evet. En çok izlenen kole videomun Berke Kale ile olmasından anlaşılacağı üzere. O zaman müjdeyi verelim mi? Verelim. Arkadaşlar. Bu evde çekilen. Tam bur burada. Tam bu evde. Çok hayk bir video var Toprak kanalında. Toprak kanalından ulaşabilirsiniz o videoya da. Yok lan. Nasıl? Ben şeyin haberini veriyordum. Hı. Kendi reklamımı yapmıyorum. Senin ha. reklamını yapıyorum oğlum. Tam bu evde çekilen. Benim odamda çekilen. Mami Kobe'nin kanalının ilk videosu. Soru cevap bir. Ve bunu remake'ini yapıyoruz arkadaşlar. Reunion. Reunion. Ve bu videoda yakında yüklersin büyük ihtimal onu Aynen. Buradan da haberini verelim arkadaşlar. Kutluyorum. Arkadaşlar. Aynı şeylerle devam. En sevilen konukla en sevilen videonun bir daha çekeceğiz aynısını. <laughs> Çünkü bir daha izlersin. Bir daha para kazansın istiyoruz. <laughs> Özür dilerim. Söylememeliydim bunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşlar para için ne ilkesin. Para için değil, siz yok, seviyoruz, yok, çok seviyoruz. Ne izlenmesi, manyak mısın? <laughs> <laughs> Mamak'tan gölbaşına niye geldin? Niye gelesin ki kanka? <laughs> evet Şaka. Bir şey diyeceğim, itiraf niye bu kadar çok seviliyor? Ben onu çözemedim hala. Ya çünkü insanlar birbirinin bokunu karıştırıp kaos seviyor kanka. Böyle evet. Kaos okumayı seviyorlar. Ekstra iğrençlikleri yine aldım. Harbi mi? Ben hiç bilmiyorum bu arada, ben evet, ilk tepkimi ayıra Toprak, toprak hiçbir şekilde görmedi, ben seçtim. Özellikle Toprak Bu şaşır... bunu Toprak bu itiraf mevzusuna kapalı. Sen hiç itiraf videosu çekmedin değil mi? Yok. Kanka kendini mental olarak hazırlaman lazım. Çok kötü. O kadar var. mı kötü? Bak ciddi diyorum. Ben senin 1-2 videonu izledim ciddi. bu seriden ama böyle çok hatırlamıyorum zaten. Bayağı kötüler Kanka, var demek ki. Bunlar çok kötü. Bayağı kötü. Okey, zaman... kendimi hazırlıyorum şu an olarak. <laughs> Çıtırdan ben de bir hazırladım. Artık hazırım. O zaman başlıyor muyuz? Kim okuyor şimdi? Nasıl yapıyoruz Kanka o. bir sen, bir ben. Tamam, başlayayım mı o zaman? Ee, bu arada ilk baştan yavaştan, ilk böyle çok ağır olmayanları başa aldım. Tamam, ona göre ciddi okuyorum. Gittikçe kızışıyor. <laughs> Birinci itirafımız. Kuzenime aşık olmuştum. Kuzenine? Hafif hmm. e, bir yani sen ensest olabilir misin dostum? Tam olarak sen. Bu yorumu yazan kişi kendini çok iyi biliyorsun. Yani... Ya olmuştum ya. Yani, geçmiş en azından. Ama olmaması yani. gereken bir yani, şey. Yani... Ensestsin sen. Yani bak şeyi anlarım. İngiliz hocama aşık oldum. Bak onu ben de anlarım. Ama ben aileden birine no kanka. No kanka. Geç. Geç. Bura sende. Bakalım daha neler gelecek. Ya. Çok merak ediyorum. Kanka toprak gay yazmış. Çok kısa öz... Bu nasıl bir itiraf ananı? <laughs> Oğlum kanka, böyle bir itiraf oluyoruz, yok ya. Toprak gay. Böyle bir itiraf yok kanka. Teşekkür ederim. Türkçe öğretmenimin dosyasını çalıp yazılı cevaplarına bakıyorum her yıl. Her yıl devam ediyor buna. İsmini vereyim mi lan? İsmini versek ne yapacağım burada kanka şimdi? Kanka ver de fan hesabı. Barkın'ın fan hesabı. <laughs> Nereden <buradan> ya. yakalanacak <laughs> ki? Yakalanmaz. Ulan, doğru diyorsun. Ulan bak Türkçe öğretmenleri eğer izliyorsanız sınıfınızda Barkın <laughs> Çevik falan bir ucube varsa sizin sizin soruları çalıyor. Bakın her yılda yüksek alıyorsa net olur. Net olur. Net olur. Dikkat edin Türkçe hocaları. Senin hangi Türkçe hocası? Niye izlesin <laughs> kanka ya? <laughs> Diğer itirafımıza geçiyoruz. Annem ve babam gece işlerini hallederken yataklarının başlığı du duvara vuruyor. Tüm ses odama devam devam var. Uh devam var. Geliyor ve haberleri yok. <laughs> Hala Ay çok kötü ya. Ya Ay sen pe peki bir şeyceğim. Ya sen bize niye bunu itiraf ettin? Ya kanka ben bak şöyle travma travmayla başa çıkmanın yollarından biri belki bak düz işte, travma. Olmuyor. Hani kanka ben bunu ya. atlatamam kanka. Kanka öyle çok de kötü, çok, çok, çok kötü. Bayağı kötü. Neyse Allah daha çok ses eee yalıtma ben... versin salı. Yalıtır. Ses yolda versin. Arkadaşlarım homofobik gibi davranıp gece saatlerce gay kitabı okuyorum. Aa! <laughs> Aa! Ah, ah, Gerçekten ah. mi? Selim. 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 <gülüyor> Selim. Selim hayır. <laughs> Selim ne? No. Bakın homofobik ve şey Selim isimli bir arkadaşınız varsa homofobik değil. <laughs> kanka çocuğu rezil ettin şu an ama. Ama o da yazmasaymış iyiymiş Ya tamam niki sansürlü de Selim yapma oğlum kanka yapmayın ya. Ya ben bu itirafların böyle olacağını bilmiyordum kanka. Kanka bu şey değil böyle çok iğrenç değil de Köyde... ayıp yani. Köyde kuzenimin telefonu kaybolmuştu. Aslında markette unutmuştu ama görüp söylemedi. Peki niye söylemedin? Yani bak telefonu da çalmamış. Niye bunun kaybetmesine izin ver. Marketçi kazansın diye kanka esnafa destek. Esnafa destek. Esnafa destek. Sonuna kadar arkamdayım dostum o zaman. <laughs> bir sonraki itirafımıza geçiyoruz. Kanka bu ne? Kanka ben nasıl okuyacağım? Küçükken duşa sıçıp onu avuçlayıp duvara atıp bokla bir şeyler çizeceğim. Nasıl fanteziler var kanka? <laughs> Şuraya da bir kalp çizeyim. <laughs> Şimdi diyeceğim. Düşünsene de. Şimdi ben bir çocuğum. Ben anlatıyorum şu an. Sonra sıçtım. Ben boku elime aldım. Duvara yapıştırdım kanka. Sonra üzerinde resimler çizmeye başladım. <laughs> evet, <Bu> nasıl <gülüyor> bir <gülüyor> fantezi ya? Bize toprak kan, ruba, toprak kalp. Aşkım <ruba, gülüyor> <toprak, kalp. gülüyor> sana buradan çok selam söylüyorum eskiden Allah'ı Harry Potter'daki Dumbledore sanıyordum. Kanka ben de minare sanıyordum. Oğlum ben okuyordum. de minare sanıyordum. Ben. Oğlum bu arada minare en Çok... mantıklı cevap. Evet. Ben... Şuna bende dalga geçmişti. Buraya bir geçmiş flashback'i gelecek. Ben de küçükken <gülüyor> <gülüyor> minareyi Allah zannediyordum. Ço çoğu çocuk minare sanmıştır bence. Oğlum bu arada minare en mantıklı. Evet oğlum minare yani sonuç olarak ezan okunduğu bir yer. Cami cami yani. Bir de minaresi böyle ne bileyim Allah sana. Hatta kanka mi? şöyle diyeyim rüyama giriyordu o minarenin sakalı falan vardı yani. <laughs> kanka ama Dumbledore da yani Harry Potter'daki Dumbledore evet. nasıl Allah'la şey, şey, bağdaştırmış olabilirsin. Serena'daki Hades. Evet Hayır, ya. Yüce Onos. Yüce, yüce Onos. Ha, evet. Honos. Hades evet o daha mantık. Hades kötü adam oğlum. Evet. O şeytan kanka. Yani Dumbledore ne yani. bileyim arkadaşlar çocuklarınızı Harry Potter izletmemeniz gerek. Ha değil mi? <laughs> diğer diğer itirafa geçiyoruz. <laughs> Götüm ağrı olmuşsun. <laughs> Elif. <gülüyor> <gülüyor> ne? Elif. Elif. <laughs> <laughs> Kanka ben bunu söyleyeyim ki. Arabanın üstündeki tel. Arabanın üstündeki telden kastı ne? Aa şu şey var. Şey şey. Sallanıyor. Kanka evet evet. Kanka şey şey. Sallanıyor. Benim. Aşkım vallahi ilk kimsensin. Bir kere araba girmişti ama ilk kimsensin. Tövbe estağfurullah. Kanka sen o böyle araba girerken dildo gibi sallanıyor. Abi insanlar ne garip şeyler yaşıyor. Bir bizim normalde bak. En garibi biz sanardım bu itirafları okunca kafayı yiyorum şu an. Diğer itirafımıza geçelim. Babaannemin arkadaşına gıcık olduğum için su istediğinde klozetten sudu <laughs> Ne yaptın ne yaptın? Su doldurup götürmüş krozetten. Bence tadı kötüdür, hiç denemediğim için bilmiyorum da. E, Farklıdır farklı kanka. Ama kanka lanet yani. olsun, senin gibi torunun. Şu an tadını hayal etmeye çalışıyorum ama yok. Aynen. Kanka çok kötü ya. Kanka, yani ben Oğlum yok. inşallah böyle bir torunum olmaz abi. Vallahi hep, her bayramda bin lira vereceğim ya, söz veriyorum. Oğlum bak, ben şey yaparım mesela. Bir garson bana durduk yere kötü davrandığında falan hep şey düşünürüm. Acaba benim... Kahveme gelirken şey böyle tükürecek mi falan diye Kanka olası şeyler bu arada Türkiye'desin yaparlar Bu ne kanka? Bu ne kanka gerçekten? Ya, ya, ya oğlum bak bu şey barista maristik garzomuz almayın oğlum <laughs> Babaannesinin bak, bak öz, öz torunu Evet ha, tamam bak ama yani bu tanıdık bir de. yani tanıdık yapıyor Yani garson neler yapmaz arkadaşlar dikkatli olun Bir keresinde kuzenimle banyo yapıp vücutlarımızı puanlamıştık hala yapıyoruz Hala, devam. hala mı? Hala devam Bak bunu eski hala. çocukken yapsan okey Defne. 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 Bence buna devam etmeyeyim. Erkek mi kuzenin? Ya kız sayıda bir kız anlayacağım. Lan oğlum neyini anlıyorsun? Ha? Kanka ya bak şimdi. Ya anlamayacağım ama. İkimiz duşa girsek. Kanka hayır. <laughs> bak erkek erkek. No no hayır. <laughs> no bro nasıl bir cevap? Kank kanka şimdi. Ya erkek erkek de kız kıza okey ya mısınız? Hayır okey ya değil de. evet. Kardeşim 3 aylıkken onu baş aşağı döndürüp sallıyordum hala yapıyor. Benim benim poyraza yaktığım şey, aktivite bu. kötü bir itiraf değil eğlenceli bir şey ya. Oğlum ya çocuğa bir şey olsun. 3 aylıkken onu şeyine kap beyni su zaten onun. Harbiden kafaya ilk bir yıla kadar böyle böyle yapılmaması gerekiyor. Arkadaşlar 10.000 like gelirse poyrazı camdan aşağısın. <laughs> <laughs> sen kardeşini işkence çektirmeyi oğlum. seviyor musun? Oğlum Poyraz çok sinirleniyor çünkü. Evet. Oğlum en son videosunu izlediniz mi beni? Böyle ağlıyor dedi son Poyraz. Ulan Poyraz çok selam. <laughs> sevgilim gay çıktı. Gay arkadaşımla tanıştırdım. Şu an sevgilim... Ne? Ne? Sevgilim gay... Bak bir dakika. Şimdi seni sev... Bak kanka senin sevgilin olacak bir şey yok mu ya? Aha. Al kanka şunu. Bu senin manitan tamam mı? Kanka bak Arkadaşlar, şimdi. Arkadaşlar özledim de biraz. Kanka, özledim bir Bak sen kızsın. Tamam. Bu senin sevgilin. Erkeğim. Bak aynen. Tamam. Bu senin sevgilin ben gayim, o da gay. Sen benim arkadaşım mısın? Aynen, biz yakın arkadaşız. Sen onu benle tanıştır. Selamünaleyküm. Merhaba. Sonra <laughs> kanka. Kanka böyle. ve şu an Ağlan. sevgililer, artık benim manitam Ben boş kaldım. Abi çok kötü, çok kötü. Düşünsene sevgilinin gay çıktığını. Ve <laughs> kanka yakın arkadaşın gay çıkıyor. Sonra sevgili oluyorlar. Yakın bir kız arkadaşını söyle bana. Beren. Yani Buse gay çıkıyor tamam mı? Buse lezbiyen çıkıyor. Beren de lezbiyen. Beren de lezbiyenmiş. <laughs> Ve Buse senden ayrılıp bir an Beren'le sevgili oluyor. Kafamı sıkarım. Abi ya. bu ne? Ben de kafamı sıkarım. İnan en kötü şeyi bir de hani karşı Böyle cins değil. Video falan atıyorlar. De aynı cins. <laughs> çok kötü. çok kötü. Babama Escort ne diye sormuştum. Bir şey araba. Ben, araba. Bir ben de burada bir itiraf yapabilir miyim? Ben kardeşime e, ba, küçükken babama seksi ne diye sor demiştim. Sordu kardeşime mi? gidip sordukmuştum. Baba seksi ne demek diye demiştim. O cevabını aldınız mı? Aldı. Babam bayağı gülmüştü ama bu da benim bir itirafım. Benim yani. de benim de var bir tane. Ben o ve öteki marketlerde herkesin gördüğü sakız şeklinde olan ama içinde sakız olmayan şeyi. Ondan merak etmiştim. Yani. Anne şu sakız alır mısın bana demiştim. <laughs> Annem ne demişti? O sakız değildi. <laughs> o sakız. O günden <laughs> beri yetişkinim. <laughs> Ve ben bunu çok sonra anladım hani, bana orada onu anlatmadılar. Ya anlatmasın de... kanka, çocuksun yani. Kaç yaşındaydın? 12 falan. Önce evet, önce. tamam yani. Ama sakız olduğuna çok emindim yani. Ve renkli renkli ya kanka dedim, onu bana al. Falan <laughs> onu, kanka onu istiyorum. Aldım. Bir de boyum da yetişmiyor kanka, hani böyle yukarı koymuşlar. Ben kasiyerin tepkisini merak ettim bu olayda böyle. Kanka o kadar zam yok Ben ya. gülerdim, biliyor musun kasiyer olsun? Ama annem gülmüştü. <laughs> bu arada bunu yaz... Bu, bunu, bunu. Bu itirafı yapan dostumuz eğer buradaysan yorumlara babama escort ne diye sormuştumdaki cevabı babanın ne cevap verdiğini çok merak evet. ediyorum. Lütfen evet, yorumlara merak ettim. Öpüşmek nasıl bir şey diye merak edip kardeşim. Kanka ben ses okumak istemiyorum. Kanka abi. ben de bir şey diyeceğim. Niye bu kadar ensest var takipçilerimin arasında? Kuzen, kanka arasında? bak hadi kuzen uzak da olsa bir nebze. Ulan kardeşin o senin hmm. ya. Kanka kuzen de okey değil ya. Aynı kandan geliyorsun ya. Çok kötü kanka ya. Geç şuraya geç. <laughs> <laughs> Evet, Ankara'da bir Temmuz akşamı yaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Sıcak bir <laughs> temmuz, temmuz gecesi. <laughs> arkadaşımızın içeceğine tükürmüştük. Ya ne leş insanlarsınız. Bak az önce dediğimiz şey gerçekten gerçek oldu. Mami hiç bir arkadaşına yaptın mı Ben de yapmadım. O kanka, tam... kanka çok gıcık oldu bak. Benim bir tane böyle anım var, tamam mı? Sadece Doğru. bir tane var. Doğru. İlk okuldaydım, nöbettiydim çok gıcık oldum bir öğretmen. Hamburger istedi kantinden, tamam. Hamburger aldım ve hamburgerin ekmeğinin üstü, şey, üstündeki ekmek e, ters bir şekilde yani işte iç tarafı değil, dış tarafı yere düştü. Yine de koydun. Aldım geri koydum. O da yedi var. Onda, sıkıntı yok bu arada ya. ya yere düşen 3 saniye kural var kardeşim. Evet yani. hızlıca aldım ayrıca. Hani benim tek o. Ama hiç üzülme. <laughs> ama bir şey sevdiğim bir öğretmen olsaydı gidip yenisini alırdım. Ya ben kimseye yapmadım bunu mesela. Niye böyle pislikler yapıyorsunuz? Ka bir de arkadaşım. Abi evet. Bak ya. hayır ama tükürmüştük. Bunun bir suç ortağı var. <laughs> Duru. Duru. Abi dur. Adam olun oğlum. <laughs> bir kere waffle yerken içinden saç çıkmıştı ve saçı çıkarıp yemeye bir şey diyeyim bunun bana bak bak beni mı? Ben bunu yapmam, ben de yapmam. Yapmam. Imkansız. On, on düşünsene. Bak waffle değil daha başka. Kanka hamburger yiyorsun, böyle çıkardın, kusarım. baktın, kusarım. ben direk kusarım. Ben de direk kusarım. Çünkü düşünüyorsun, birinin o aşçı'nın saçı saçı yağ teli. Telli, telli. Telli, telli. Telli, telli. yağlı yağlı, yağlı, yağlı saç teri ya. onu um. yiyorsun. Mesela evde hani yemek yerken kendi saç terini düşünce sıkadık. Çıkarıp geri yemeye devam ederim bu arada. Ben onu yaptım makarna. Erken. Abi onu ben de yaptım <laughs> ama. Ne bileyim, başkasının... Bu sağlamıyor sağlam yağmur yani ya. Oğlum sıcak bir Temmuz Temmuz akşamında <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. He, bende. Anaokulunda en yakın arkadaşımın abisini öpmüştüm. Ne? O da benden bir yaş büyük. He, tamam. Ha, bir yaş varmış. Ha. Oğlum bir şey değil tamam, mi? Bir şey, şey... olmaz. bir şey bu arada. Bu güzel bir itiraf lan. Çocukluk aşkı. <gülüyor> Çocukluk <gülüyor> Çocukluk <gülüyor> Çocukluk <gülüyor> arkadaşı <gülüyor> ne hissediyor? <laughs> Kim bilir kanka? Önceden seni topraklı gays sanıyordum. Affedersiniz. Dostum. No. Hiç hoş değilsin. Hayır yani. Dostum ikimizin de ciddi ilişkisi var. Senin kaç yıl oldu bu arada? Kaç yıl mı? Bir yıl olmadı mı? 10 ben? yıllık evliyim kanka. <laughs> ne bileyim benim bir buçuk bir, yıl oldu. Senin de olmuştu. Yok yıl, ol. olmadı benim. 9 ay. 8. 8 ay. Nerede? Sonmuş. Sabun ve kağıt yiyorum. Bak yiyordum değil. Güncel olarak yiyorum. yapıyorum. Yiyorum. yiyorum. Kanka bak kağıdı anlayamam da anlarım. Hani anlayamam da anlarım. Kanka, Abi sabunu nasıl yiyorsun ya? Oğlum benim dudağıma değilse benim midem bulanıyor. Evet o kadar kanka. iğrenç bir tadı var ki bu, mesela. Bu, bu fehir mehir de yiyordur. <laughs> Bulaşık malzemeleri yiyordur. yiyordum. şey vardı bir önceki seferden itirafta. Ruj yiyorum vardı. Ruj. Ben ruju yine anlarım bu arada. Hani böyle aroması var. Arom... Kanka sabun ve kağıt ne? Şey mi yapıyor? Oca dürüm mü yapıyor kanka? Harbiden. <laughs> bu arada ben mi yemiştim. Yedin mi? Yani şöyle hepsini Çok yemedim muydu? ama bir sır kalıp yemiştim tadı da güzeldi. Yani dudak kremi vardı onu yemiştim. Tadı harbi güzeldi orada aromatik bir şeydi. Ya sabun ve kağıt niye yersin ama? <laughs> Bu Ne kanka ne senin takipçilerin niye böyle? Arkadaşımla onun babasının gizli numaradan şaka yapmak için aradık. Telefonu annem ne ne? ne, ne bir dakika bir dakika. arkadaşımla bak bir dakika işte. biz ikimiz tamam. babanı arıyoruz. Benim annem açıyor telefonu. Kanka hayatımın en büyük şeyini yaşarım. E, travmasını yaşarım. Neydi ya? Pavo ailesi miydi? Hava ailesi kanka ailesi kanka. Kanka hayatımın en büyük travmasını yaşarım yemin ediyorum. Oğlum bu kadar kötü bir öğrenme şekli yok. Hadi aldatsın bu kadar kötü bir eğlenme şekli. <laughs> ben niye konuşamıyorum? Onun üstüne şaka şey. yapmak için. Kanka. Çok kötü. Harbi çok kötü. Kanka al şunu. Yani alayım. senin adına üzüldüm Yazık. dostum. Yazık. Ama Ona gülüyorum yandan komik Kanka de, Yani. Dostum geçmiş olsun. Bir de gülücük Oğlum kötü mü gülücük ema çıkıyor. Üzüldüm lan. Evet. Hani böyle şey babası... Babasına şey diye söylüyor. ananı avradını... <laughs> ben söylerim oğlum. Abim ve babamı çıplak gördüm unutamıyorum. Kanka burada bir kelime oyunu var. Abim ve babamı beraber çıplak görmüş. Ne? Kesinlikle evet. İkisini Aha. bak, bak bir kastediyor eminim bu arada. Hadi bak az önceden beri sesler geliyor. Hadi gayler de geliyor. İkisinin birleşimi mi geldi şimdi? Abisiyle babasını görmüş. Gay artı Abi çok kötü ya. Bir şey mi? Yemin ediyorum ya bakın bunu homofobiklik demeyin ama açıkçası bir abim olsa ve babamla böyle bir şey <laughs> içinde görsem yemin ediyorum ailelikten yani reddederim. Bunun homofobikle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Yok, Direkt reddederim ya. ya lütfen az şunu <laughs> benim önümde. nasıl itiraflar kanka? Ben her gün <laughs> böyle beklemiyorum. Kızlar kızlarla öpüşmeyi daha çok seviyor, itiraz yok. Öyle bir şey ya. De. Vardır bence. Ya bak ben kendi sevgilim üstünden konuşayım. Kanka o açıkçası bir kızla... Kız... Ya biz mesela bir homofobik miyiz bizden? Bir dakika dur şimdi. Ya, ya homofobik kime neye göre... Bak şimdi bana bulaşmadıkça sıkıntı yok tamam mı? Ben de. Erkek. Ama mesela bir erkekle erkeğin öpüşmesi görüntüsü benim hoşuma gitmez tamam mı? Bakın bu e, herhangi bir şey... Ben saygı duymak zorunda değilim. E, ama hani bir zararım da dokunmuyor. Ne yapıyorlarsa yapsınlar ama benim hoşuma gitmez tamam mı? Bu benim fikrim. Benim sevgilim de böyle düşünüyor açıkçası. Bence son dönemin biraz popüler kültürüne uyan kızlar bu şekilde. Ya benim şahsi fikrim aynı. Ben yani ben şöyle diyeyim. Görüntü olarak da açıkçası benim umurumda değil kanka. senin tersine. Yani benim hiç umurumda değil. Ben iki kere iki tane gay tarafından taciz edildiğim için ben biraz şeyim hani daha soğuğum bu şeylere. Hı, ben de öyle. Hoş değil. G ama, yazması hoş Ama bak yapmıyorum. bu mesela kızların bazı bir kesimi için doğru. Evet. Mesela her kız bir kere şakasına da olsa bence bir kız arkadaşını öpmüş. Öpmüştüm. Ama bak hiçbir erkek yakın bir erkek arkadaşını <laughs> Şaka öpmüş. olsun diye öpmemiştir yani. Öpmem kanka mesela. Bak. Bu arada hani Toplu harbiden... paralara da öpmem mesela. Ya öpmem kanka. Öpmem kanka. Kim <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar bu arada harbiden dediğim yanlış anlaşılmasın Hani şöyle görüntüsü benim hoşuma gitmez Ben pek bu durumlarla hoşlaşmadığım için Ama hani gidip de önümde bir şey Ne no yapıyorsunuz lan sizi de çekmem ben yani Herkes özgür insanlar evet. yani İstediğini yapabilirler Bana dokunmasın ucu sıkıntı yok Böyle benim düşüncem İtiraflarımız bitmiş bitti. Arkadaşlar sonra geldik Sona geldik. sona geldik evet güzel bir video ama artık benim büyüğüm itiraf kaldırmıyor biliyor musun? Bu kaçıncı video bilmiyorum ama artık <laughs> kaldırmıyor kanka bak. Gerçekten ama en kötüleri bunlardan şu evet. anda. En kötüleri kanka. Ben ilk videonuzu da izledim böyle değildi Tuna'yla Evet, Arkadaşlar bu serinin devamı istiyorsanız ben gerçekten yüksek bir like istiyorum. 10 10.000 düz 10.000'e. Tamam düz 10.000. Düz 10.000'e bir tane daha gelir ama yani en kötü bir ay sonra gelir. Tamam. Yani çünkü artık yeter yani. Ben şey yapacağım Mamiko Bey'in parantez içinde itiraf kanalı. İtiraf kanalıyım <laughs> yani ben <o> dostum. <laughs> Güzel bir video oldu ya. Yani. Evet, Toprak Berkeka'ya konuk olduğu için teşekkür etmek istiyorum. Kanalımın e, ikinci videosu Toprak'la. <laughs> evet <gülüyor> ben, Biz her aslında mamiyle bayağı yakınız ama hiç böyle evet. oturup da video çekelim muhabbeti olmuyor. Ben Toprak'la bir kere bile buluştumda aklıma video çekmek gelmiyor. Mu? Benim de kanka. Evet. Yani sadece oturup muhabbet ediyoruz. Aynen. Fosur fosur yemek yiyoruz full. Erenler'de uyuyoruz onunla. Erenler'de saat. uyuyoruz. Takılmaca yani biz ha, ha. böyle sürekli çekelim derdimiz yok. <laughs> barkın Barkın bir <laughs> şekil gözünden telefonu çıkarıyor kanka. <laughs> bak Barkın arkadaşlar buluşmada nasıl biliyor musun? Geliyor böyle. Beyler ne yaptınız ya? Sıcak bir, aralık <laughs> gecesi. böyle. Ya o yüzden Toprak'la bir ay video atmadım da gelip benim yorumlarıma Toprak'la küstünüz mü? Ama videolar arttırabiliriz ya. Evet. Çünkü bak ya video arttı. Azısı da iyi değil, azı da iyi değil. Hani hiç bu kadar yok. azı da şey. Mesela TikTok'a Mami'yle 6 ayda bir falan video atıyoruz. Evet. Hani YouTube'a hiç atmıyoruz falan. Kanka, kanka benim son sende YouTube videom 6 veya 7 ay önceydi. <laughs> Hani 6 ay sınırı 6 ay sonra hatırlıyoruz. Aa biz video, video çekmeyi unuttuk. Evet ve yine bu evdeydi. Evet, yine, yine benim evimdeydi. Ben de benim evime konuk olduğun için çok teşekkür ederim çok, çok Koben. Seni ağırlamaktan gurur duyuyorum. Eee soru cevap reunion. Yakında. Yakında. O büyük videonun tekrar yapımı. Yine bir gece iki kafasıyla çekilecek o video. Evet. Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Instagram hesaplarımız burada. Aynı burada çektiğimiz toprağın videosuna da kartlardan bir yerden mutlaka ulaşırsınız. Toprağın videosunu da izleyin. O videoda çok komik oldu. Hani ben o videoda kendimi çok şey hissettim kanka. Böyle gerçek TikTokçu gibi hissettim hani bir rezil olmaktan zevk aldım falan. Hani <laughs> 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 ben de aynısı bu arada. Toprağın videosuna mutlaka bakın gayet. Buraya link bırakıyor video musun videomu o zaman? Aşağıda link var. Teşekkür Arkadaşlar ederim. çok teşekkür ediyorum izlediğiniz. 10.000 like'a yeni bölüm. Öpüldünüz chat.